Az gelirse suyunu bir daha açacağım ben burada.
Ya ömründe bir kere bastım mı basmadım mı o da meçhul.
Onu da yazamıyor galiba.
Sıcak yok başka.
Bu gaz kar yere düştüğünde yenilir ama biz acele ettik. Bugün için şey yaptık bunu. Bir. Bu normal kazanda kaynatılır. Suyundan birlikte şu gördüğümüz tirit yufkaların üzerine atarız böyle. Onun üzerinde yenir başkan.
Evet,
Aslında kar yağınca yenir bu gazete. Ama biz acele ettik yani.
hı hı.
Bu bayağı, bu bütün dertleri depreştiriyor yani. İçeride ne kadar şey varsa onu atıyor. Bu
Lezzetli midir?
lezzetlidir. Yemelere doyum olmaz başkan bunu. Bu gelenek halinde. Her sene yeriz bunu. Aynen, aynen öyle. Bir yiyen bir daha yemek ister bunu. Öyle bir lezzete sahip bu.